Aziz Nesin'in Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz adlı romanını anımsatan bir haber var şimdi sırada. üç yıl önce ikiz bebek bekleyen kırk beş yaşındaki Cemile Meral Bakkal bebeklerinden birini kaybetti. Anında ölüm belgesi verildi o bebek için. Fakat acılı anne tam üç yıl sonra büyük bir şok yaşadı. Çünkü kendisine de üç yıl sonra ölüm belgesi düzenlenmişti. Ben ölü değilim diyen kadın yaşadığı trajikomik olayı Kanal D Haber'e anlattı.
Yaşar Ne Yaşamaz tablosunun içerisindeyim şu an. Ben ölü olarak gözüküyorum kayıtlarda.
Cemile Meral Bakkal üç yıl önce ikiz bebeklerine hamileydi. Biri ölü doğdu. Ölen bebeğe ölüm belgesi düzenlendi. Ama üç yıl sonra aynı belgeyle anne de ölü gibi gösterildi.
Normalde ölüm belgesi kişinin ölümünden hemen sonra hazırlanıyor ve yakınlarına da mesaj gidiyor. Ancak Cemile Hanım'ın ölüm belgesi üç yıl sonra hazırlandı ve işin daha da garip tarafı o ölüm belgesiyle ilgili bilgilendirme mesajı yakınlarına değil direkt kendisine, yani ölen kişinin cep telefonuna geldi.
O mesajdan sonra kayıtlarda ölü gözüken Bakkal'ın tüm resmi işlemleri allak bullak oldu.
Banka hesaplarımda blokeler yaşıyorum. Çalıştığım firmada sigorta primlerim ödenmiyor. Hastaneye gidemiyorum. T C kayıtlarında ölü gözüktüğüm için eczaneden ilaç alamıyorum. E Y T'den emekliyim. üç aylığımı aldım. Çektiğim maaşlar ölü kayıtlara geçtiğimden dolayı kendi şahsi hesabımdan çekilmiştir.
Müvekkilin e, hayati fonksiyonlarını geri kazanabilmesi adına dava açıp sistemden, nüfus kaydından kendisinin sağ olarak görünmesini sağlamak için davayı açtık. Hukuk mahkemesinde e, nüfus düzeltim davası açtık ve yargılama sürecimiz de devam ediyor.
onuncu ayın yirmisi iki bin yirmi üç tarihinde ölmüş olan kişi kendi duruşmasına, davasına, e, katılacak. Göreceğiz bakalım neler olacak duruşmada.